Sizleri Beyşehir'de görmekten de mutluluk duyuyoruz. Seçim her zamanki gibi bir centilmenlik yarışı biçiminde. Yer yer heyecanlanılır, gayret edilir. Herkesin mücadelesi kazanma üzerine. Ama son söz Yüce Yaradan'ın ve yine Beyşehir halkının. O yüzden biz talip olduk. Beyşehir halkıyla, halkımızla olan bağımız, diyalogumuz <clears throat> bizi pek yolda bırakmadı Beyşehirli. Buradaki o güzel insanların bana verdikleri hizmetkarlık modelini seviyorum. Ben onların hizmetkarıyım. Gücümüz yettiğince devletimizin desteğiyle şehrimizin beklediği büyük projelere emin adımla, adımlarla yürümek istiyoruz. Ben Beyşehir halkına minnettarım. Beyşehir'e ne kadar çok çalışırsam bile Beyşehir halkının bana gösterdiği teveccühün karşılığını verebilir miyim değil diyorum. Veremem. Çünkü onlar bana inandı, güvendi. Tercihlerini bu doğrultuda yaptı. Ama Allah'a şükür ki ben Beyşehir'i hiçbir yanlış yola sevk etmem. Devletin hiyerarşisinde saygılı olacağımız herkese saygılıyız. Ama en çok da bu şehrin insanının hakkına, hukukuna ve bize olan güveninin boşa çıkmadığına da saygılıyız. Çıkarmamak zorundayız. Ben bu işin hizmetkarlığına soyundum. İnşallah yap, Rabbim benim muradımı, gönlümden geçenleri kendi biliyor. Yalansız ve samimiyet içinde, tepeden bakmadan, halkın en garibi addederek kendimizi, bu halkın içinde yaşayarak, sabahın seherinden, dört buçuk beşinden itibaren herkesle görüşürüm ben. Çünkü ayrım yapmadan, şu partili bu partili demeden, bu şehrin insanını bir bütün görüyoruz. Öyle de görmeye devam edeceğiz.